Yokluğunda ne ateşleri hasretimle yaktım da bir seni yakamadım beni yaktığın gibi. Çölde su, mahpusta gün, oruçta ekmek gibi bekledim seni. Sense araya hep korkular koydun, yasaklar koydun, bitmez tükenmez sınırlar koydun. Şimdi neredesin diye sakın sorma. Sen çağırdın da ben gelmedim mi? Sen varken darılmazdım çiçeksiz baharlara, yağmurlu havalara, bu kasvetli akşamlara. Sen varken bakıp içenmezdim tren istasyonlarına, otobüs duraklarına. Sen varken ayrılanlara ağlamazdım. Yıkılmazdım biten sevdaların ardından. Gidenlere küsmezdim, kalanlara acımazdım. Sen varken böyle üşümezdim, titremezdim. Masumdum çocuklar gibi, böyle delirmezdim. Hele, hele hiç küfretmezdim. Hele bir de ölmeyi düşünmezdim. Şimdi soruyorum sana, adı sevdaysa bu cehennemin. Sen yaktın da ben ölmedim mi? Biliyorsun. Bütün acılarına yeşil ışık yaktım, olmadı. Bütün korkularına arka çıktım, olmadı. Dağlara merdiven dayadım, olmadı. Haziranda kar oldum, yağdım avuçlarına, olmadı. Benden artık pes. Bu aşkın biletini istediğin yerden kes. Nasılsa gidiyorsun. Biliyorum, git. Ama ardında ağlayan bir çöp göz bırakmak istemiyorsan ve yıkılmış bir dağ görmek istemiyorsan çek silahını, daya alnıma. Sen vurdun da ben ölmedim mi?